Zilhicce'nin ilk günlerinde tutulan oruç başta olmak üzere bu ayda hayır işleri yapmayı öven rivayetler anlatılıyor. Bunların sahihliği konusunda bilgi verebilir misiniz?
Bu Fecr suresinde bir ayet var. Vel fecri ve leyalin aşr. Fecre ve 10 geceye yemin olsun deniyor. Gerçi oruç gündüzün tutulur. Bu Zilhicce'nin oruçları bu ayette belirtilendir şeklinde bir takım yorumlar var. Ama bana göre doğru olanı o 10 günün Ramazan'ın son 10 günü olmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin itikafa girdiği günler olmalı ama Zilhicce'nin ilk 10 gününde oruçla ilgili de rivayetler var. O rivayetlerden başka bir şey bilmiyorum ben şahsen.
Gerçi ilk 10 gün de olmuyor. 10. gün bayram olduğu için tutmuyor pek yani.
Ha, 10. gün bayram oluyor, doğru. Orada 10 gün olmuyor.
Yani son fecirdeki Ramazan'ın son 10 gününü gösterebilir yani.
9 gün oluyor. O 10 gün, son 10 günü daha uygun gözüküyor. Peygamberimizin o son 10 gününde sürekli itikaf yapmasından anlıyoruz.